Kurban Bayramı yaklaşırken fırsatçılara göz açtırmamak için ekipler gördüğünüz gibi sahaya indi. Kocaeli'de 15 farklı noktada denetim gerçekleştiriliyor. Ekipler özellikle ürünlerin raf ve kasa fiyatları arasında fark olup olmadığını denetliyor. Hemen dönelim. HALIT YILMAZ bizimle birlikte. Halit, denetimlerdeki son notlar nedir? Sendeyiz.
Ticaret Bakanlığı Kurban Bayramı öncesinde özellikle alışveriş merkezlerinin, marketlerin ve bayram alışverişlerinin gerçekleştirileceği yerlerde denetimlerin artırılmasını talep etti. Biz de bu kapsamda Kocaeli Ticaret İl Müdürlüğü'nün yapmış olduğu denetimlerden birine katılıyoruz. Kameraman arkadaşım Muhammed Ali Aksakallı ekranlara getiriyor. Tabii bayram öncesinde nelere dikkat ediliyor? Özellikle ürünlerin üzerinde etiketler var mı? Etiketlerde ürün belirtici özellikleri bulunuyor mu? Rakam değişiklikleri, fiyat değişiklikleri tarihleriyle birlikte etiketlere işlenmiş mi? Ve Ticaret Bakanlığı'na en çok ulaşan şikayetlerden biri ise kasa raf arasındaki fiyat farklılıkları, burada bakılıyor. Şu anda denetleyen ekip Kocaeli Ticaret İl Müdürü Veysi Uzunkaya ve nezaretindeki tüm çalışma arkadaşları sadece burada değil, Kocaeli'de 15 ayrı noktada denetimler yapılıyor. Bayram öncesinde bu denetimler yapılıyordu aslında, sürekli yapılıyor. Ancak bayramda ekip sayısı ve personel sayısı artırıldı. Ne yapılıyor? Şu anda yapılanı özetlemek gerekirse ürünler raflardaki fiyatları kontrol ediliyor. Bu fiyatlar tek tek not alınıyor. Daha önceden belirtmeksizin ürünler raflardan alınıyor. Etiket fiyatları ve üzerindeki değişim fiyatları not alınıp kasaya gidiliyor. Kasaya gidildikten sonra ürünün kilogram fiyatı, ürünün gramajı, ürünün satış fiyatı, raftaki fiyatı ve kasaya geldiğindeki fiyatı nedir? İşte bütün bunların hepsi tek tek kontrol ediliyor. Özellikle şekerleme, gıda, onun yanında bayram alışverişinde de vatandaşların güvenle ve özellikle ekonomik alışveriş yapmalarını sağlamak üzere bu çalışmalar devam ediyor. Tabii vatandaşların şikayetçi olduğu konular üzerinden de gidiliyor. Örneğin fahiş fiyat uygulaması varsa bunlar tespit ediliyor. Ürün değişim etiketleri uygulanmamışsa bunlar dikkat ediliyor. Örneğin 1 kilogram pirinç alacaksınız ama o pirincin nevi, türü, paketteki gramajı ne olduğuna kadar hepsine bakılıyor. Yani ürünün türü mutlak surette belirtilmesi gerekiyor tüketici hakları konusunda. İşte Ramazan bayramında da yapılmıştı. Şimdi önümüzde Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'nda da yine bu denetimler artırılarak devam ediyor. 81 vilayette devam ediyor. Biz de Kocaeli'nin İzmit ilçesinde bir alışveriş merkezindeyiz. Sadece marketler mi? Bu noktada bayram alışverişlerinin giyim, kuşam, konfeksiyon alanındaki Denetimleri de devam ediyor. Kısaca özetleyecek olursak vatandaşlar raftan aldığı ürünün fiyatı kasada geldiğinde bir farklılık içeriyorsa bunu Ticaret İl Müdürlüklerine şikayet edebilirler ve raftaki fiyat neyse kasada o fiyatın uygulanması lazım. Bu noktada yapılan çalışmalarda vatandaşlar tarafından da dikkat çekiyor. Özellikle bu noktada ve diğer alanlarda da dikkatli olmaları noktasında da hatırlatmalarda bulunuyor. Bayram üzeri herkese hayırlı işler, iyi alışverişler dileyip sözü tekrar size bırakalım.